Anne baksana ağlıyor ki. Bak bak bak.
Bakayım ağlıyor mu? Bakayım. Göster bakayım. Esmaş'ım geldin nihayet. Niye bu kadar geç kaldın?
Ee, hiç anne.
Aa, elinde ne? Elindeki ne?
Ee,
Bana hediye mi aldın yoksa? Gir bakalım içeriye gir.
evet. Sana hediye aldım ama anne.
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Kutu niye miyavlıyor Esmanur?
Hiçbir şey.
Esmanur sakın bana kedi getirdim demiyorsun bak, sakın.
Hayır anne, hediye bak. Bak durdu. İçinde hiç sana hediye aldım.
Kedi miyavladı. Ben kedi miyav...
Hayır anne ses.
Bu ne?
Anne oyuncak bu.
Esmanur bu ne?
Oyuncak.
Esma lütfen bana ciddi ciddi cevap verir misin? Bu ne?
Anne şey bu.
Bu ne? Ha, ha şey söyle, evet. Evet.
Ne?
Ha.
E, bu şey. E,
Sen yine sokaktan kedi mi getirdin?
evet.
Neden? Neden yapıyorsun?
Anne bak gözü enfeksiyon kapmış. Yağmur yağıyordu. Dayanamadım. Annesi yoktu. Ağlıyordu bir köşede.
Esmanur yağmur falan yağmıyor. Gayet hava güzel. Hangi köşede ağlıyordu ayrıca gerçek? Aa! <laughs> Nasıl bir kedi bu? İnsan biraz korkar. Ay insan demişim. Kedi olan birazcık korkar. <laughs> İnsan biraz korkar, hemen gitti başını aldı gitti. Esmanur o kediyi hemen aldığın yere götürüyorsun. Duydun mu beni anneciğim?
Hayır hiç de bir kere.
Hemen, hem de hemen, hiç beklemeden götürüyorsun.
Götürmeyeceğim.
Esma saçmalama.
Hayır.
Kızım onun annesi, bak annesi falan vardır. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Annesi vardır onun. Hemen götürüyorsun annesine. Esmanur duydun mu beni?
Hayır götürmeyeceğim. Bu kendini çok sevdi.
Allah. Ya ben ne yapacağım bu kızla ya? Ne yapacağım bu kızla? Esmanur. Esmanur sen kedi esirgeme kurumu musun? Sen nesin ne?
E, kedi esirgeme kurumu büyüyünce de veteriner olacağım.
Anneciğim, bütün sokak kedilerini eve getiremezsin yavrum. Hadi.
Getireceğim bir dakika.
Ne sayıyorsun?
otuz iki kedi bu.
Ha, öyle otuz iki tane kedi getirdin değil mi Esmanur? Bir şey söyleyeceğim. Hem bu kediyi göndermek zorundasın.
Nedenmiş o?
Çünkü bu kediyi evde tutman Tony'ye ihanet olur.
Hayır hiç de bir kere onu çok.
Tony bu videoyu izlerse çok üzülür anneciğim. Anneciğim hemen gönder anneciğim kediyi. Bir de üzerine koyuyorsun yavrum, nereden buldun bunu böyle?
Anne.
Belki pirelidir, belki bir şey vardır, hastadır, bir şeydir. Zaten bir tane gözü. Ay! Bir tane gözü de kapanmış Esmanur.
Bak ağlıyorsa öyle dediğin için.
Ben öyle dediğim için falan ağlamıyor Esmanur. Kaldır onu. Kaldır, üzerine alma anneciğim. Belki mikrop falan, hastalıklıdır belki de.
Hayır. Hayır değil. Anne ismini Tony koyalım mı?
Yavrum. Bak hala ismini Tony koyalım mı diyor. Sen beni duymuyor musun?
Yok.
Çıkarır mısın?
<laughs>
Anneciğim bak o kadar temas kurma. Kedi sokaktan geldi.
Hayır kuracağım. Hadi gel Tony biz gidelim buradan.
Ay bu kızım, bu kedi hastalığı, kedi merakı beni öldürüyor.
Bana bak. Çıkar onu evden.
Çıkarmayacağım.
Beni üzme hadi.
Hayır.
Kız ne demek hayır?
Çıkarmayacağım.
Bakmayacağım, başka kediye bakmayacağım. Zaten hiçbir şey yok, ne kumu var.
Anne bu arada diğer kediler nerede benim? Diğer o, o otuz bir tane aldı sokak kedi.
Onların hepsini sahiplendirdik. Hepsine sahiplendirdik ve hepsini sahiplendirene kadar neler çektim ben.
Hayır bak bir tanesi şurada.
Onlara güzel yuvalar bulana kadar, sahip çıkacak insanlar bulana kadar ben neler çektim biliyor musun Esmanur?
Kaç gününü aldı?
Hemen gidiyor bu kedi, hemen gidiyor. Belediyeyi ararız. Ee, kimsesiz yalnız sokak kedilerini alıyorlar. Hem hastaysa tedavi ediyorlar. Duyuyor musun beni? O sokakta kalmaz, merak etme. Belediyeyi arıyoruz. Onlar hemen götürüyorlar, tedavi ettiriyorlar. Ondan sonra bakıyorlar onlara. Anneciğim duydun mu?
Hayır istemiyorum. Bu benim kedim artık. Değil mi Tony?
İsmini de Tony mi koydun Esmanur?
Evet.
Esmanur zaten kedi hasta belli ki. Bir de aç. Ay ona biraz su falan verelim.
Evet. Hemen dur sen buna bak.
Ama evde mama yok. Ya Tony'nin hepsini verdim, hepsini gönderdim.
Abi, Tony'nin mamalarını ver.
Allah'ım ya Rabbim.
Neden gönderiyorsun?
Ne?
Neden gönderiyorsun?
Ne yapacaktım, evde kedi yoktu.
İyi bu. Ah.
Gittiği yerde mama yesin hemen diye.
Sen benim hiç kedi getirdiğimi bilmiyorum zaten. Unuttun mu?
Bilmez miyim? Bilmez miyim? Ah Esmanur ah.
Tony gel oğluşum.
Belki erkek değildir Esmanur.
Bak.
Belki de dişidir. Niye adını hemen Tony koyuyorsun?
Baktım. Hayır baktım.
Baktın mı? Ay nasıl anlıyorsun sen dişi kediyle erkek kediyi bile ayırt edebilmeyi öğrenmiş. İnanamıyorum. Gerçekten büyüyünce veteriner mi olacaksın Esmanur?
Evet büyücü veteriner olacağım.
Hani dublaj sanatçısı olacaktın.
Onu da olur.
İkisi bir arada nasıl olacak? Ah yavrum ya. E, su içmiyor.
İç, iç, iç. Bak burada su var.
Kızım zorla içirme içmek istemiyorsa.
Bak ya.
Koy kutusuna. Koy kutusuna. Git aldığın yere bırak. Bak beni peşinde nasıl dolandırıyor. Bak beni nasıl peşinde dolandırıyor bak. Esmanur boş yere kediyi oradan oraya dolandırma anneciğim. Gidecek o kedi.
Gitmeyecek.
Gidecek.
Gitmeyecek.
Hiç alışma.
Git, gitmeyecek.
Anneciğim bak Tony çok üzülür. Tony'nin hatırasına saygı duy, sen hastasın diye Tony'yi gönderdik. Tony'yi gönderip eve başka kedi getirmek olur mu hiç?
Hayır. Ben Tony'yi geri alacağım yollarına bile gidip.
Alamazsın artık, verdik Tony'yi.
Gizli gizli gideceğim. Hatta vlog çekelim. Tony'yi kaçırdım.
Oldu canım.
Anne baksana ağlıyor ki. Bak.
Bakayım ağlıyor mu?
Bak bak.
Bakayım. Göster bakayım.
Hani bu ağlamıyor, gülüyor.
Hayır ağlıyor. Gözünü görmüyor musun bak. Gözü.
Kız bu. Ay kedi çok hasta Esmanur. Bu kedi çok hasta anneciğim.
Hayır bak gözleri dönüyor.
Anneciğim bak, kedide enfeksiyon olabilir, hastalık olabilir, mikrop olabilir, çöpe.
Zaten bak gözünü görmüyor musun ya?
Çöpe girip çıkmış olabilir ama bulaşıcı olabilir.
Anne, anne çöpler bizim boyumuzdan uzun.
Bilmediğimiz kedileri, bilmediğimiz hayvanları öyle hemen alıp gelemeyiz.
Anne, bu nasıl çöpe girsin?
Bak tırmalıyor seni. Bak ısırıyor. Isır onu. Isır. Haydi kedoş.
Isırma. <laughs>
Korkmuyor da bu kız. Korkmuyor da.
Anne o kedi nasıl çöpün içine girsin? Çöp bizim boyumuz kadar. Kedi de ufacık e, fındık kadar.
Yerlerde başka çöpler, başka mikroplar, başka hayvanlar, başka hayvanların hastalıkları da olabiliyor bu arada Esmanur.
Ben çöp kovasında var.
Kedi. Kedi. Çok tatlısın ama üzgünüm, seni göndermek zorundayım.
Göndermeyeceksin. Bak uyudu.
Tamam, ona şimdi mamasını yediriyoruz. Bir tane mama alıyorum ben, tamam mı? Mama yediriyoruz.
Ondan sonra da bir yıl bizde kalacak.
Hayır, bir yıl bizde falan kalmayacak. Belediyeyi arıyoruz.
Ne olur iki gün.
Annesini kaybetmiş hasta kedileri alıyorlar. Onlar çok güzel bakıyorlar anneciğim. Tamam mı?
Hayır.
İyileştiriyorlar.
Hayır.
Sonra arayıp haberdar ediyorlar durumundan.
Hayır. Asla olmaz.
Evet canım, görürsün sen şimdi. Göreceksin gününü. Göndereceğim o kediyi. Sonra alışıyoruz, ayrılmak zor oluyor. Üzülüyorsun, ağlıyorsun, oradan oraya boş yere koşturma. O kedi gidecek Esmanur. <laughs> Heh, koy kutusuna.
Hemen. Hayır uyutacağım. Ben bunu hemen odama saklayacağım. Sen de bulama.
Tabii canım, görürüz. Ay. <laughs> Çok tatlı ya.
Bak o da gitmek istemiyor.
Farkındayım canım gitmek istemediğini. Sana da hemen alışmış bu arada.
O ya. Baksana Tony'ye benziyor.
Benziyor birazcık ama Tony beyaz değildi.
Gelsene buraya, Tony'den yaramaz mı?
Beyazlı sarıydı.
Gel kız oraya.
Çıkar. Çıkar oradan.
Hemen sen benim odama. Gelsene.
Gelmiyorum.
O zaman.
Arkadaşlar selam. Bakın burada ne var? Sizce bu ne arkadaşlar? Hemen tahmin ettiniz kesin. Ben söyleyeyim tahmin edemeyenler için. Bu bir pamuk şeker makinesi. Esmanur benden sürekli pamuk şeker istiyordu. Anne pamuk şeker al, anne pamuk şeker al. Biz de her çarşıya çıktığımızda Esma Nur'a pamuk şeker almaktan bıkmıştık. O yüzden ben de böyle bir makine gördüm, pamuk şeker makinesi. Neden bundan Esma Nur'a almıyorum diye düşündüm. Bunlar da işte gördüğünüz gibi renkli şekerleri. Şimdi Esma Nur'u çağıracağım. Ona sürpriz yapacağız ve pamuk şekerimizi kendimiz yapacağız. Bakalım becerebilecek miyiz arkadaşlar? Bakın bu da kaşığı, çok güzel. Önce anlatayım size nasıl olacak. Buradan hangi renk istiyorsanız seçiyorsunuz şekerinizi. Ondan sonra buraya döküyorsunuz. Sonra bunlar da pamuk şeker çubukları. Bu çubuklarla çıkan pamukları topluyoruz ve ondan sonra da bir güzel afiyetle yiyoruz. O zaman ben hemen Esma Nur'u çağırayım. Esmanur gelsin, görsün, sevinsin, şok olsun, havalara uçsun. Esmanur!
Çok güzel bir sürpriz hem de, hadi. Ama gözlerini kapat gelirken. Şimdi yaklaş. Biraz daha yaklaş. Açma. Açma ama, tamam mı? Şimdi aç gözlerini.
Bu ne?
Bu sence ne? Neye benziyor?
Ee, hiçbir şey.
<laughs> Ben sana söyleyeyim ne olduğunu. Bu bir pamuk şeker makinesi. Evet. Sana artık pamuk şeker almaktan bir hal olduğumuz için neden pamuk şeker makinesi almıyoruz diye düşündük ve gittik sana pamuk şeker makinesi aldık.
Yani yani bedava Dubai, e, ay Dubai çikolatası yiyorum ya.
Şimdi
<laughs>
evet, Dubai çikolatası almaktan da bıktık bu arada Esmanur.
Ay, yani bedava pamuk şeker mi yiyeceğiz?
Yani çok da bedava sayılmaz. Sonuçta bunlara para verdim Esmanur ama sürekli her dışarı çıktığımızda sana pamuk şeker almak zorunda kalmayacağız.
Direkt evde yaparız, sonra dışarı çıkarız.
Artık canın istediğinde. Aynen, hatta e, arkadaşların geldiğinde onlara da yaparız. Onlara da ikram ederiz. Çok sevinirler. Baksana rengarenk şekerleri var. Hangi renk istersin Esmanur? Bir de pamuk şekerimizi sen yapacaksın.
Tamam. Ben mavi istiyorum. Kıyafetimle uyumlu olsun.
Tamam. O zaman şimdi Esmanur bize mavi pamuk şeker yapacak. Çok heyecanlıyım.
Nasıl yapılıyor ki?
Ha, nasıl yapılıyor onu sana hemen anlatayım. Şurada bir düğmesi var. Önce düğmesine pardon önce şekeri koyuyoruz. Ondan sonra düğmesine basıyoruz.
Evet.
Ondan sonra şurası böyle ısıtıyor şekeri. Sonra şekerler pamuk yaymaya başlıyor. Böyle pamuk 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 oluyor.
Tamam.
Sonra ha bir de şu çubuklarla böyle o çıkan pamukları hemen toplaman lazım.
Hızlı.
Aynen, buralara yapıştırmadan toplaman lazım. Becerebilecek misin?
Kaşıkla koyacağım.
Yapabilecek misin?
Yapabilirim.
Aynen aynen onunla koyacağız.
Ben pamuk şeker satıcısıyım.
Şimdi tamam, önce bir saniye seni şu tarafa alacağım, dur. Esmanur gördüğünüz gibi bir pamuk şeker satıcısı <laughs> oldu. Önce şekeri şöyle şuraya koy bakalım.
Çok az.
Yardım ister misin?
Ben satıcı, yani satıcı.
Ustasın. Ay, gördük ustalığını. Bütün her yere ilk dakikadan döktü ustamız. Şöyle çok dikkatli koyman lazım şuraya. Neden biliyor musun? Çünkü bu ısınıyor ya, şuralara yapışıyor.
Çok az koy.
Al al, istediğin kadar koyabilirsin Esmanur. Esmanur e, düğmeye basınca şimdi bunların hepsi yok olacak.
Evet, şimdi biz oldu.
Bas bakayım. Bakın gördünüz mü? İçine girdi. Şimdi de ama hemen vermiyor.
Bekle.
Bekleyeceksin. Önce şurası ısınacak. Bak yandı. Gördün mü? Isınmaya başladı.
Ben korkuyorum.
<laughs> Korkma. Heyecanlı mısın? Ha? Esmanur gözünü ayırmıyor.
Evet.
Dikti buraya gözlerini. <laughs> Çabuk ol. Bize pamuk şeker ver. Ben de pembe istiyorum Esmanur. Bana sonra pembe yap, tamam mı? Evet şimdi
Artık pamuk şekerci olmaya vazgeçtim, davulcu oldum.
davulcu oldu Esmanur. Bir yandan oynuyor.
Diğer şey de var çünkü onunla da şey. <laughs> Ay yanıyor.
Geldi mi? Ay ödümü patlattı.
Aş var ya aşağı, ay konuşamadım heyecandan. Aşağı aşırı kırmızı.
Ne oluyor? Vermeye başladı mı? Hayır hayır, daha başlamadı. Başlamadı Esmanur, bizi heyecanlandırma. Pamuk vermeye başladığı anda toplaman gerekiyor. Ona göre bak, yapışmaması lazım.
Şaka şaka şaka.
<laughs> Çok komiksin Esmanur.
Komik.
Şakaların çok komik, bizi güldürüyor. Evet arkadaşlar bakın. Bunu da Esmanur yaptı.
Anne aşırı Squishy.
Bu ne? Squishy. Tabii eski haline dönüyor mu? Evet dönüyor.
Acaba aynı çok fazla koyduğumuz için mi?
Hayır, çok fazla koymadık, normal. Gerektiği kadar koyduk, standart.
Şurada mavi şeyler görünüyor. Kokular gelmeye başladı.
Bakayım. Evet Esmanur, acaba biz bu pamuk şeker makinesiyle dışarıya çıkıp pamuk şeker mi satsak? Heh?
Olur da bu şeyleri nasıl taşıyacağız?
Taşırız ya, bir tezgah açarız ondan sonra.
Peki bize kaç tane çubuk var?
Alırız çubuk, sıkıntı değil. Bayağı var bizde şu anda.
Yani hep makine pamuk şeker vermiyor ki.
Şu anda üç tane aldım. Verecek anneciğim, sabırlı ol biraz.
Anne elini sıkıştırmasın. Aa bakın bu erimiş. Ne biçim makine ya? Çalışmıyor bile.
Makine ama ne biçim diyemezsin, çalışmıyor da diyemezsin. Gayet de güzel çalışıyor. Biraz ısınması lazım sadece.
Çubuğu şuraya değdirirsen böyle.
Ya Esmanur, yoksa bu makine bize pamuk şeker vermeyecek mi ya?
Kesin bu bizi kandırıyor. Aa baksana şu aşağısı kıpkırmızı.
Dolandırdılar mı bizi? Görüyorum, görüyorum. Buradan görünüyor. İşte o sıcaklık birazdan o şekeri eritecek ve pamuğa dönüşecek.
Neyse. Ay acaba nasıl olacak? Ya rengi e, yavaşladı.
Ne oldu? Yavaşladı mı? Yo, yavaşlamadı. Esmanur her seferinde bizi bir korkutma ya.
<laughs> Anne ya normal mavi vermezse, e, normal açık böyle çok beyazımsı mavi verirse?
Hı. E zaten öyle olacak. Hatırlıyor musun? Dışarıda pamuk şeker almıştık ya pamuk şeker makinesinden. Mesela şekeri çok maviydi ama pamuk haline gelmiş şekli böyle çok açık mavi olmuştu.
Bak kokular geldi.
Ne kadar çok boya katarlarsa o kadar mavi oluyor. Yani boya katılmaması iyi aslında.
Nasıl oluyor? Ses geliyor. Ses geldi.
Ya Esma! Bizi heyecanlandırıyorsun.
Ses duyuyor musun?
Duydum. Hadi ver artık makina. Arkadaşlar galiba bu makina bozuk. Ah! Çıktı mı?
Evet.
Hani nerede göremiyorum.
Bak.
Aa, topla. Top, evet evet görüyorum. Toplamaya başla. Başla başla bak şuralardan. Şurada şurada uçuyor. Ha, onları. Anneciğim toplaman gerekiyor. Şöyle. Böyle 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 tut. Tut, ben yapamıyorum. Hem çekip hem yapamıyorum. Kıvır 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 kıvır. Ha, hızlı hızlı kıvıracaksın. Kenarlardan kenarlardan. Arkadaşlar makine bozuk değilmiş. Hayır öyle yapmayacağım. Böyle böyle kıvıracaksın. Ha, böyle. Evet. Arkadaşlar makine bozuk değilmiş. Çok güzel pamuk şeker oluyor. <laughs> Gördüğünüz gibi Esmanur bize pamuk şeker. Ama gitme, gitme yukarıya. Yukarıya gitme.
Anne makineye değdirildi.
Bir şey olmaz anneciğim. Daha hızlı olman lazım.
Sen yap.
<laughs> Esma Nur'a bakar mısınız? <laughs> Esmanur çok başarılısın. Çok başarılısın annem. Çok güzel yapıyorsun.
Tabii ben ustayım yani. Çok ustayım hem de.
<laughs> Mavi oluyor bak görüyorum. Topla topla topla. İşte gördüğünüz gibi pamuk şekeri gittikçe büyütüyor Esmanur. Anneciğim yapıştırma.
Tamam anne yeter.
<laughs> Hayır, daha çok var. Hadi başarabilirsin Esmanur.
Anne
Lütfen yapabilirsin. Kıyafetine de uygun ol. Neden? Ben senin yerine olsam koskoca bir pamuk şeker yapardım. Bence yeterince büyük olmadı. Bir de şey yapıyorlar ya, böyle bunlara şekil veriyorlar. Çiçek falan yapıyorlar. Evet, Esma Nur'un pamuk şekeri çok güzel oldu.
Evet, çok güzel.
Esma'cığım şöyle elinde tut bakayım. Bak görüyor musun? Ben maviliği görüyorum. Gayet de mavi oldu bence.
Evet, ben de.
Tadına bak bakalım. Ne yaptın? <laughs> Evet. Ya Esmanur! Nasıl yaparsın bunu o pamuk şekere?
Pamuk şekeri boş ver, bak şiş kebap oldu.
Şiş kebap oldu ya. Arkadaşlar ben bir tane daha yapacağım. Esmanur bu pamuk şekeri mahvetti. Ben bir tane daha yapacağım. Çekil bakayım. Ama nasıl yapacağım? Ben şimdi kendime bir tane daha pamuk şeker yapacağım. Çünkü hala bunun içinde mavi şekerler var. O yüzden ben de mavi yapacağım. Aslında pembe istiyordum ama Esmanur onu mahvetti. Pamuk şekeri aldı, birbirine yapıştırdı. Şu anda da yiyor. Şimdi arkadaşlar bir daha şeker ekliyorum birazcık. Biraz şekeri azalmıştı.
Benim şekerim bitti.
Şimdi ben yapıyorum. Benim pamuk şekerim daha güzel olacak Esma Nur'unkinden eminim.
Benimki daha güzel olacak. Yani benimki güzel oldu zaten.
Vermeye başladı mı? Vermeye başlamadı. Birazdan vermeye başlayacak.
Elim yapış yapış oldu.
Ellerini yık anneciğim. Arkadaşlar.
Anne sana bir teori vereyim mi?
Evet.
Bütün renkleri karıştırıp yapalım.
Teori mi?
Renkli şey olsun.
Rengarenk mi olsun?
Evet.
O da mantıklı. Ama ben şimdi kendime güzel bir mavi pamuk şeker yapayım. Ondan sonra seni kıskandırayım. Çünkü seninki hiç güzel olmadı.
Alayım hemen. <laughs>
Bozamazsın benimkine. Benimki çok güzel olacak ve kocaman olacak Esma Nur.
Ben şuradan durdurayım da seninki olmasın.
Çok kıskanacaksın.
Kıskanmayacağım bir kere. Benimki daha güzel oldu.
Sen mahvettin şekerini Esmanur.
Hayır, benimki de.
Pamuk pamuk yemenin eğlencesi bir kere oydu. Sen niye aldın da birbirine yapıştırdın o pamuk şekeri ya?
Ya ben
Ben niye o zaman bu makineyi aldım, pamuk yapıyoruz şekerden?
pamuk yapıyor şekerler. Çünkü bedava pamuk şeker yemek için aldım.
Hı? Bedava olmuyor canım. Bu makineye para verdik, şekerlere de para verdik, çubuklara da para verdik.
Ama biz yiyecek olarak.
Aması maması yok.
Yiyecek olarak.
Şeyler geldiğinde Caferler, Afifeler, onlara da yapalım, tamam mı?
Tamam.
Sevinsinler.
Tamam.
Hatta kendileri yapsın.
Evet evet. Evet evet. Evet evet konuşamadım. <gasps> Ya seninki daha güzel.
Çünkü ben çok yetenekliyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üstün bir başarı sergiliyorum şu anda.
Onaylıyorum. Onaylıyorum.
Sizce Esma Nur'un pamuk şekeri mi güzel oldu, benim pamuk şekerim mi güzel oldu arkadaşlar?
Benimki çok güzel oldu.
Eğer yorumları açarsam yorumlara yazarsınız. Esmanur benim pamuk şekerimi şu anda mahvetmeye çalışıyor.
Anne şirinlerin kafasına döndü. <laughs>
Ama vermiyor artık sanki. Veriyor mu? Ben mi göremiyorum?
Vermiyor. Şu yanlarda.
Çekil ya. Çekil ya. Pamuk şekerlerimi alma.
E ben de pamuk şeker.
Aa, yapıştı. İşte senin yüzünden.
Nazar
Evet, bir saniye.
Maşallah.
Ha, tamam.
Bak maşallah dedim hemen hemen ne düzeldi.
Evet arkadaşlar, şey olmaya başladı.
Bak şuralardan toplandı anne.
Ee, makine çıldırdı. Sanki bana vermiyor. Başka yerlere gönderiyor pamuk şekerleri. Ha? Bir dakika, bir kapatıp açayım bir daha.
Şuralar.
Şu kenarlar hep pamuk şeker oldu çünkü. Şöyle.
Sana ver.
Çekil ya. Kocaman olmadı benimki. Vıcıt.
<laughs>
Evet. Tekrar başladık arkadaşlar.
Onaylıyorum. <laughs> Ya ben Oh!
Evet. Heh.
Ah!
Bağırma. Heyecanlanıyorum.
Ben şuradan kısa.
Şöyle yapayım. Bir saniye, bir saniye dur. Esmanur ya benim pamuk, pamuk şekerimi bozmana izin vermeyeceğim. Yapmayacaksın böyle bir şey. Esmanur çek onu.
<laughs>
Arkadaşlar. Yok, bu kadar oldu. Büyümüyor. Ama pamuk şekerim o benim. Bak bozuldu senin yüzünden. Şeklim bozuldu. Ay, arkadaşlar ben bu kadar büyütebildim. Gördüğünüz gibi ve şuraları da simli gibi oldu. Süslü süslü oldu. Şimdi ben Esmanur gibi pamuk şekerimi mahvetmeyeceğim. Güzel güzel yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pamuk şeker makinamızın performansı bu. Gayet de çekil şuradan. Güzel oldu. <laughs> Esma Nur'un altında pamuk şeker var şu anda. Esra Nur'la Dürüye'nin pamuk şeker videosu gelsin mi? Gelsin değil mi? Tamam. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Esmanur pamuk şeker yemeyi bilmiyor. Pamuk şeker böyle yenir. Böyle kenarlardan kenarlardan koparıp koparıp küçük küçük yiyeceksin.